Mayıs'ta açılacak olan berber, güzellik salonu ve kuaförlerle ilgili genelgeye göre çalışma standartları artık belirlendi. Bir önceki bültende bir kadın güzellik salonunda kuaförde hazırlıkları ekranlarınıza getirmiştik. Şimdi bir erkek kuaföründe bizi bekliyor arkadaşımız Sema Akbulut. Bu kez de oradaki önlemleri, yapılacakları bize anlatacak. Sema.
Buket Güler, 40 günlük bir aradan sonra artık tüm güzellik salonları, kuaförler, berberler tekrardan müşterileriyle bir araya gelecekler. Peki hangi saatleri arasında? İçişleri Bakanlığı'nda yayımlanan genelgeye göre 9 ila 21 saatleri arasında yine hizmet verecekler. Peki efendim, şimdi ben demişim, çok özür dilerim. Bir beyefendi geldi diyelim ki ve yine kesim yaptıracak ya da sakal tıraşı yaptıracak. Bundan sonraki süreçte genelgeye göre nasıl gerçekleşecek peki?
Şimdi şöyle, genelgeye göre zaten usturayla sakal kesimi yapmak yasaklandı.
Hı hı.
Ense fırçası kullanamıyoruz.
Şöyle geçersek hem de ürünlerimizi de görelim.
Belirli kriterle ben tabii buyurun.
Mesela bir beyefendi var yine burada.
Evet.
Sakal tıraşı için kendisi geldiğinde önce koltuğa oturmadan önce alınacak önlemler neler olacak?
Şöyle, ilk önce zaten kullanmış olduğumuz bütün ekipmanlar ve oturduğu koltuk tamamen dezenfekte edildikten sonra servis başlanacak. Müşterimizi koltuğumuza aldıktan sonra ense fırçamızı, usturamızı ve jiletimizi kullanmayacağımız bir şekilde uygulamaya başlayacağız. Sakal tıraşı jileti kesinlikle yasak. Sadece makinayla sakal tıraşı olacaksa maskesini çıkartması gereken bazı yerler var. Orada bir izin verildi. Onun haricinde saç kesimimizi tek kullanımlık örtülerle yapacağız. Yıkamamızın tamamı da tek kullanımlık havlularla yapılacak.
Hı hı.
Tıraş bittikten sonra müşterimiz ayağa kalkıp bulunmuş olduğu yer ve bütün ekipmanların tamamı dezenfekte edildikten sonra sosyal mesafeye dikkat edecek bir şekilde ikinci müşterimizi alacağız.
Hı. Peki efendim, şimdi sakalı anlattınız. Diyelim ki saçla ilgili bir kesim gerçekleşecek. Onda peki kullanılacak ürünler neler, kullanılmayacak ürünler neler genelgeye göre?
Genelgeye göre saç tıraşında kullanılacak ürünler makas, makina tarakları. Bunlarda herhangi bir problem yok. Sadece ense fırçamız kullanılmıyor.
Hı hı.
Her seferinde dezenfektesi çok zor olduğu için yüzde ve ağız bölgesine uygulanması muhtemel olduğu için bunun kullanılması yasak. Onun haricinde enseye kesinlikle jilet ve ustura kullanılmayacak.
Hı hı.
Bütün tıraşın tamamı makineler ve taraklarla beraber yapılacak. Bu şekilde devam edecek inşallah.
Peki sosyal mesafeye nasıl dikkat edilecek peki efendim? Mesela bir koltuk boş bırakılıp diğer şekilde mi alınacak?
Tabii şu an mevcut iş yerimiz 4 koltuklu. En baştaki koltuk ve en sondaki koltuk aktif bir şekilde çalışacak. Arada böyle bir mesafe olacak. Bekleyen sadece bir kişi olacak genelgeye göre kurallar gereği.
Hı hı.
Ekstra onun haricinde sosyal mesafeye olabildiği kadar biz müşteriyle aramızdaki mesafeye dikkat etmeye çalışacağız ama zaten maske kullanacağız. Elimizden geldiği kadar buna dikkat edeceğiz. İçeride bekleyen sayısı fazla olmayacak.
Onun haricinde genel olarak bütün kurallara dikkat etmeye çalışacağız.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz efendim. Şimdi randevu usulüyle çalışılacak. Öncelikle bunu da belirtelim. Berberlerde, güzellik salonlarında, kuaförlerde randevusuz müşteri alınmayacak. Ta ki hava koşulları kötü olması şartıyla o durumlarda da içerideki durum gözetilecek. İçerideki eğer bir müşteri varsa dışarıda bekletilecek. Uygun durum olduğunda içeri alınacak. Yine bazen biliyorsunuz kuaförlerde, berberlerde ikramlar gerçekleşiyordu. O ikramlarda artık bu süre zarfı içinde olmayacak. Onları söyleyelim. Maskesiz müşteri içeri alınmayacak. Maske kullanımı devam edecek içeride. Ancak bazı istisnai durumlarda olacak. Yine bazı durumlarda yine yasaklandı. Ne gibi? İşte kuaförlerde dedik ki makyaj yapmak yasak. Yine buralarda da bazen erkeklerin tam bu yanak kısımlarında ağda işlemleri gerçekleşiyordu. Onlar da gerçekleşmeyecek. Onları da söyleyelim. Dediğimiz gibi 11 Mayıs'tan itibaren, evet 11 Mayıs'tan itibaren 9 ila 21 saatleri arasında açık olacak diyelim ve bu noktadan sözü size bırakalım.
Mayıs.
Evet, teşekkür edelim. Berberler nasıl çalışacak?